Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun güzel kardeşlerim. Tam bir aydır rahat yaklaşık bir aydır video çekmiyorum. Videonun çekilmemesinin amaçlarından biri uzun zamandan beri yapmak istediğim bir proje vardı biliyorsunuz. Proje neydi? Ee, seralar kurup sadece tamamen full time seralarda solucan gübresiyle ürünler yetiştirmekti hayalimiz. Bir türlü e, fırsat bulamadık biliyorsunuz. Hem konuşurken hem de şu anda çadırın içindeyim. E, betonların üstüne dökülen solucanları topluyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Hem video çekerken de iş yapmış olalım yani. İlla konuşurken ekrana bakmamıza bir gerek yok. Bizim laflarımızı dinleyin yeter değil mi kardeşlerim? Tam bir aydır dediğim gibi video çekmiyorum. Seralar kurmaya uğraşıyorum. Sera yerleri hazırlıyorum. Toprağı ıslah ediyorum. Timar diyorum. Toprağı timar ettiğimin sebebi de dediğim gibi mükemmel bir şekilde sistem geliştirdim. Onu hayata geçireceğim Allah izin verirse. Konuyu sürekli değiştirerekten ortamlara bakaraktan da konuşacağım. <coughs> İki senedir sizlere videolarda diyordum güzel seralar yapıp videoları farklı boyutta çekeceğim diyordum. O zamana niyetlendik artık Allah'ın izniyle. Şu anda tam da bir aydır bu e, mamalara şey solucan solucanların yataklarına bir aydır da mama vermiyorum. Şu fileleri görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Bu fileleri üzerlerini örteceğim. Üzerlerini örttükten sonra tekrar üzerine mamaya başlayacağım kardeşler. Mamaya başlayacağım. Mama atacağım üzerine. Mamaları da ee, çekip çekip şu ortadaki görünen bölgeye yeniden yataklar yapacağım. Bahara hazırlık için. Bunun içine ne kadar solucan varsa hepsini yine çekeceğim. Yine yatakları ayıracağım, dinlendireceğim, ortam yapacağım. Şu taraf bayağı dinlendi. Bu taraf uzun zamandan beri yaptığımdı. Bu taraf bayağı dinlendi. Şu ön tarafında biraz daha kalmış file üstünde. Onlar da Allah izin verirse bu tarafa aktardıktan sonra fileye atacağım üzerlerine. Yani içerideki mama mükemmel bir derecede yenmiş vaziyette kardeşler. Ben hemen hemen bir aya yakındır da arada geceleri kontrol ediyorum tabi haliyle. İş yapmıyorum bu çadırın içinde.
Elimi bile sürmedim. Öbür tarafta da biliyorsunuz şeyler var. Ee, solucanlarımız var birinci çadırda. Orayı da boşaltıyorum. Oradaki kalan solucanları da bu tarafa aktaracağım. Burayı tamamen yoğun bir şekilde sadece e, solucanlara gübre üretme merkezi yapacağım. Başka hiçbir şeye katmayacağım burayı işin gerçeği açıkçası. Şimdi dışarı çıkacağım. Ne hazırlıkları yapıyoruz onları göstereceğim size. Tabi onları göstermeden önce bir konuşma yapacağım size. Ee, bu konumuz dışında bir şey de yine de bir açıklama getireyim. Bu konuşmayı bazı kişilere yapıyorum. Bunu da bilin. Şimdi alakası olmayan bir konuşma yapıyorum şimdi. Kusura bakmayın. Abe kardeşim, ebe güzel kardeşim, bana dost gibi yanaşıp da ne yapıyorsun, ne edip de hep halimi hatırımı sorulan kardeşim. Sana da selam olsun. Ya sizin gibi yavşaklar, açıkçası söyleyeyim yani. Sizin gibi yavşaklar, istem işten pazarlıkçı yavşaklar bana kül yutturamazsınız yavşaklar. Niye biliyor musunuz? Ya siz beni ne zaman bu işi bırakacak, ne zaman bu işi bırakacak diye gözümün içine bakıyorsunuz. Siz manyak mısınız lan? E? Siz manyak mısınız? Ben bu işi bırakır mıyım? Milyonlara harcamışım buraya. Dünya kadar para harcamışım. Ben bu işi bırakır mıyım sizce? E? Siz var ya, ömrünüzün sonuna kadar kahır içinde, perişanlık içinde ölüp gideceksiniz. Hazmedemeyen, hazmedemeyen, hazımsız insanlar. Ben buraya koskocaman bir düzen kurmuşum. Bu düzeni ayakta tutmak için ben mücadeleler çekiyorum. Lan benim, benim bitmem sizi nasıl rahatlatacak ya? Nereniz soğuyacak sizin? Her neyse bu konuyu kapatıyorum. Laf mesaj yerine gitmiştir. Kardeşler, şu görmüş olduğunuz bölgeyi şu anda ıslah etmeye uğraşıyorum. Şurada bir iki bin metre yer var. Allah'ın izniyle. Burayı timar edeceğim. Şuraya atmam lazım. Ondan sonra karıştıracağım. Tekrar timar edeceğim. Tekrar solucan gübresi atacağım. Buraya e, hayatta hiçbir şey nasip olmamış. Hiçbir malzeme, kimyasal, organik gübre hiçbir şeye nasip olmamış. Allah'ın izniyle <coughs> on beş gündür ne? Buraya uğraşıyorum. Tabi böyle yerleri de yapmaya devam ediyorum açıkçası. Hazırlık yapıyorum. Bayağı bir değişik olacak bu sene kardeşlerim. Buraya tamamen, tamamen solucan gübresi zerre kadar hiç ekstra hiçbir şey atmadan burayı ıslah edeceğim. Çok güzel bir şekilde hazırlayacağım. Hazırladıktan sonra buraya ekimlere başlayacağım. Ve bunun gibi birçok yer yapacağım kardeşler. Ben on on beş gündür de yaptığım şeyleri göstereyim size. Şu taşları görüyorsunuz değil mi?
Şu bölgede bunun gibi bak daha var burada. Şunun gibi dünya kadar taş çıkardım. Sırf burayı tamamlamak için. Belli bir kısmında ciddi manada taş vardı. Bu taşları ben kırdım, çıkardım, patlattım diyenin hesabı koca koca kaya parçaları. Sırf burayı timar etmek için. Şurada üç dört tane daha kaya kaldı. Bunları da patlattıktan sonra buraya bakın güzel kardeşlerim. Ta şuradan göstereyim size. iki bin metre rahatlıkla iki bin metre yer var burada. Buraya öyle bir güzel yapacağım ki timar ettikten sonra güzel bir kıvama getirdikten sonra tesisatımı da çekeceğim. Biliyorsunuz arabanın ön tarafında, ileri tarafında güneş panelleri var. Benim en büyük sorunum suydu, elektrik olayıydı. Onu da Allah'ın izniyle on beş bin wattlık bir güneş paneli projesi kurduk. Onunla Allah izin verirse ciddi manada sizler için çok güzel çalışmalar yapacağım. Ve bunları canlı olaraktan size bütün aşamalarıyla Allah nasip ederse göstermeye çalışacağım kardeşlerim. Şu anda şöyle bir konuya gelelim. Yine ön kameraya alalım görüntüyü. Bakın kardeşlerim. Bu sene iki bin yirmi üç yılı bizim birinci ay, neredeyse ikinci aya gireceğiz biliyorsunuz. Daha kar düşmedi. Karaman gibi bir bölgeye. Şu anda geçen senekine nazaran kar çok olması lazımdı. Ben burada geçen sene mahsur kaldıydım. yetmiş seksen santim kar vardı. Bu sene nasip olmadı. Ben o kadar çok dil döküyorum ki insanlara. Ya gerçekten var ya, gına gelmeye başladı. Ya e, ne diyorlar onu, içimden gelen bir şeye. Bak kardeşler, e, öyle medyum şu bu ne hissetmeyin beni. Ben de öyle bir özellik özellik yok. Ben sadece tecrübelerime dayanaraktan söylüyorum. Bu sene dedim ki kurak geçecek. Şu ana kadar geçtiyse benim sözüm yerine gelmiştir. Allah'ın bileceği iştir o. Allah'ın e, e, nasıl derler onu? Her şeyin hayırlısını Allah bilir. Ama ve lakin Cenab-ı Allah bize akıl vermiş. İnsan olaraktan bize akıl vermiş. Neyin ne geçeceğini, nasıl olacağını en azından biz akıllı insanlar olduğumuz için e, kesinlikle bir şeyleri analiz edebiliyoruz biliyorsunuz. Ve bu analiz sonucunda kurak mı geçecek, sulak mı geçecek onları biliyoruz. Ben insanlara diyorum ki kardeşler bakın, bu organik gübre, solucan gübresinin birçok özelliği var. Bir de su tutma özelliği var. Bir sefer kullanmayla bunu başaramazsınız. üç dört sene boyunca bu toprağı bununla alıştıracaksınız, harmanlayacaksınız. Her sene belli bir miktarda atacaksınız. Ben sizlerin gözü korkması için, korkmasın diye yüz yüz elli kilo solucan gübresi her sene atın.
Maksat maliyeti yüksek tutmamak içindi. Normalde ben şu iki bin metre yere bir tonu geçkin solucan gübresi dökeceğim. Ben üretici olduğum için defalarca da diyorum ya, üretin bu solucan gübresini çiftçiler diyorum. Parayla almayın diyorum. Ağır gelir diyorum. Ama tabii anlayan anladığı kadar anlar. O bizim meselemiz değil artık. Biz sürekli konuşacağız böyle biliyorsunuz. Bu sene çok kurak geçecek. Bak hala da üzerindeyim. Allah'ım inşallah bu sözlerimde beni yanıltır. Ve e, bir miktar toprak can bulur suyuna, karla. İşin gerçeği istiyorum yani canı gönülden, çünkü hepimize büyük zarar olacak. Solucan gübresine gelelim şimdi. Konuyla ne alakası var diyeceksiniz. Konuyla çok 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 alakası var. Sulak olmayan bölgelerde üretim yapan çiftçiler. iki bin yirmi iki yılında aldığınız ürünleri gördünüz değil mi? Hüsrana uğradınız. Benim bu etrafımdaki bölgedeki ekin buğday, arpa, nohut eken insanları görüyorum ben. Çok uzaklarda aramama hiçbir şeye gerek yok. Hüsrana uğradınız. yirmi santim geçmedi ekinlerin boyu. Neden? Susuz olduğu için mi? Tabii ki susuz olduğu için. Bu sene daha kötü olacak. Diyorum ki solucan gübresini sürekli tarlalarınıza atın. Bir yerden para harcadığınızda uf zarar ettik şunu bunu yaptık diye düşünürseniz ileriki zamanlarda daha çok acısını göreceksiniz. Kesinlikle bunu bilin yani. Daha fazla acısını göreceksiniz ve benim bu konuştuğum videolar oturup ulan adam doğru söylemişti, vah vah başımıza gelenler deyip dizlerinizi dövmeye başlayacaksınız kesinlikle. Bunu hayatta unutmayın. Bu solucan gübresinin su tutma özelliği var. Ba güzün yağan yağmurları toprak aldığında, emdiğinde hızlı bir şekilde yerin altına gönderiyor biliyorsunuz. Bunun bir süngerimsi özelliği var. Bu on günde suyu çekecek olan suyu iki ay toprakta nemli vaziyette tutuyor kardeşler. Sizin ürünü yetiştirmenizde belli bir kısımda faydası olacak bunun. Kullanın diyorum. Özellikle şunu da söyleyeyim. Kıraç yerlerdeki hiç su olmayan kardeşler. Siz bu sene yandınız ya. Hiçbir verim almayın, beklemeyin, düşünmeyin. Hayal aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Çünkü sizin geliriniz tamamen yok olacak. Bunu bilin yani. Kimyasal gübre atarsanız yakacaksınız. Tavuk gübresi atarsanız yakacaksınız. Hayvan gübresi kullanırsanız ot yapacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Yine işin içinden çıkamayacaksınız. Defalarca söylüyorum. Benim derdim burada solucan gübresi satmak değil. Bakın. Her zaman da tekrarladığım bir şey söyleyeyim size. Ben burada işi yaparken rızkı veren Allah'tır. Rızkım gelirse yerim, gelmezse başka şeylere bakarım. Ve ben şu anda bir aydır video çekmediğimin sebebi yoğun bir çalışmadan dolayı video çekmiyorum. Çekesim de gelmiyor açıkçası. Niye çekesim gelmiyor?
Bu kadar uzun zamandan beri video çekip de bu kadar izlenmemizin hüsrana uğradığını hiç görmediydim. Onun için de video da çekesim yok. Sadece kendimi tatmin etmek için video çekiyorum şu anda. Bunu bilin yani. Bu videolar izlenmedikten sonra ben iki güne üç güne video çeksem ne yazar? Anlıyor musunuz? Ama yine de bu köpek ciğerim, bu köpek ciğerim dayanamıyor. Bazı şeyleri anlatmak zorundayım açıkçası. Bu olayları anlatmazsam kendi kendime suçlanıyorum. Kendi kendime suçlanıyorum. Yapın kardeşler diyorum, çiftçiler. Bakın birçok kardeşimiz arıyor, benimle irtibat kuruyor. Şöyle olduk, böyle olduk, başımıza şunlar geldi, bunlar geldi. Daha beteri gelecek kardeşlerim. Siz kendi gübrenizi kendiniz üretmek zorundasınız. Bunu hayatta unutmayın. Kendi gübresini üreten çiftçiler her zaman için kazanacağınızı bilin. Hiçbir şey karşılıksız değildir. Mutlaka bir şey yaptığınızda bedel ödemek zorundasınız. O bedeli ödemeyen insanlar hiçbir şeye başaramaz. O bedeli ödemek zorundasınız. Bir yol ayrımına girdik. Hepimiz bakın. Bir yol ayrımına girdik. O yol ayrımına siz de girmeniz lazım. Bana gübre sormanıza da gerek yok açıkçası. Niye sormanıza gerek yok biliyor musun? Kendiniz üretin diyorum bakın. Rızkı veren Allah'tır. Rızkın sahibi Allah'tır. Rızk bize gelecekse zaten bize gelir fazlasıyla. Biliyorsunuz değil mi? Ben gayretim, çabam o değil şu anda. Bu ürünü üretin kardeşler. Bak granülü de çıkardım, onu da göstereyim. Nasıl çıkardım bunu da onu da söyleyeyim. Şu gübreyi tekrar eledim. Açık var mı burada? Paketleniyordu. Açık var. Bakın. Bu müşteriye gidecek. Bu da müşteriye gidecek. Bunun da özelliği var, onun da özelliği var. Haliyle biliyorsunuz. Konuya gelelim tekrar. Gezerken konuşmayı da çok seviyorum işin gerçeği. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ya. Bakın kardeşler, ben yolumu almışım zaten. Benim bu saatten sonra benim fren edecek bir insanoğlu çıkamaz kesinlikle. Benim frenime basan olursa başka bir fren kullanırım. A B S, A R S, A K S, A L S, A T S. Çeşitli <laughs> arabalarda fren sistemleri var biliyorsun. Kara fren var, düz fren var. Çeşitli çeşitli frenler var. Başka fren kullanırım. <coughs> Onun için videolarımı gerçekten yaban atmayın kardeşler. Ben uğraşıyorum bir şeylere, çaba gösteriyorum. Çabamın da muhakkak birilerine faydası olmasını istiyorum açıkçası. Ama ve lakin ee, bazen çok hayal kırıklığına uğruyorum. Hayal ettiğimi, hayal ettiğimin ee, ne diyeyim size, on hayal ettiysem birine yaşıyoruz şu anda solucan gübresinde. Çok üzücü bir şey.
Gerçekten çok üzücü bir şey. Ama ve lakin uyanan insanlar beni ayakta tutuyor. Onlardan Allah bin bir razı olsun. Bin tane insandan on tane insana konuşuyorum aslında. Bin tane insandan on tane insana konuşuyorum aslında. Ya bir, bir düşünün bir ya. Bir düşünün bir ya. Çiftçiler, üreticiler. Siz olmazsanız bir ülke ayakta olmaz. Şimdi bana şunu mahane edeceksiniz, bunu mahane edeceksiniz. Hiçbir şey mahane etmeyin kardeşler. Mahane edecek olursam benim o kadar çok mahane edeceğim şeyler var ki inanamazsınız. Allah'ın selamı bereket üzerinize olsun.